İzmir'de bioenerji seanslarıyla tanınan İlker Öncel skandal görüntülerle gündeme gelmişti. Adnan Oktar tarzında bir oluşum içindeydi ve birçok kişiyi mağdur etmişti. Ekibimiz hem mağdurların şikayetlerini hem de Torbalı'daki şatoyu ekranlara getirmişti. Yaklaşık beş ay önce İzmir İl Jandarma ekiplerinin başlattığı operasyon sonuçlandı. İlker Öncel ve arkadaşı Serap Şentürk tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bu bedenden gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun.
Yani burada baygınlık geçirenler var mesela.
Yok öyle bir şey, siz uyduruyorsunuz.
Ayaklardan yukarıya doğru çek. Ayaklardan yukarıya doğru çek. Bütün bedendekileri al.
İlker Bey.
Bioenerji kampları düzenlediler. Kazandıkları paralarla şatoda yaşayıp lüks tatil yaptılar. Lise mezunu olan İlker Öncel kişi başı iki bin liraya bioenerji kampları düzenliyor, şifa ve bolluk vaat ediyordu. Mağdurların mahrem görüntülerini de alenen paylaşıyordu.
Ayaklardan yukarıya doğru çek. Ayaklardan yukarıya doğru çek. Bütün bedendekileri al.
İstanbul'da yaşayan bir adam eşim o kamplara iki yüz bin liramızı kaptırdı diyerek şikayetçi oldu. Başka mağdurlar da vardı. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü de inceleme başlattı.
Ben
Beyefendi ve kedicikleri, eşim var ve e, tanımadığım diğer bayanlar var. Buna bir önlem alınmazsa eğer aynı ileride Adnan Oktar gibi olacak.
Kanal D Haber ekibi beş ay önce Torbalı ilçesindeki yirmi dönümlük şatoyu görüntüledi. Seansları düzenleyenler o gün kendilerini böyle savundu.
Bir arkadaş topluluğu olarak buradayız.
elimde dolarlar var ve bu dolarlar sahte.
Bu temsili bir şey yani.
Sahte hanımefendi, sahte bu.
Sahte para değil beyefendi, bu oyuncak para.
İzmir Torbalı Cumhuriyet Başsavcılığı bu görüntülerden sonra soruşturma başlattı. beş ilde yapılan eş zamanlı operasyonla da dört kişi gözaltına alındı. Dini duyguları istismar ederek haksız kazanç yapan İlker Öncel ve arkadaşı Serap Şentürk nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. İkisi de tutuklanarak cezaevine gönderildi. İkili ne kadar ceza alacak henüz belli değil ama yeni mağdurlar var. En son şatoda tacize uğradığını söyleyen bir kadın da şikayetçi oldu.
Onu şifacı olarak görüp de onun yanına gidip de ne bileyim tacize uğrayan bir sürü kadın vardır inanıyorum ki. Çünkü direkt o anlamda yürüyor.